Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Old Takı kırdıracağız. Bakalım bakalım neler neler çıkacak. Alalım ilk baştan Old takılarımızı. İki tane, iki set olarak Old takı BDN var. İki takım Elif Metal var. Bir tane Elif Ring. Bir tane Elif Platinum Ring. Bir tane Agility. Bir tane de Silver Ring. Bankamızda bir tane daha Elif Metal var. Şunları da alıyoruz üstümüze. Bir tane de üstümüze takıyoruz. Kırmamız için yerimizde bir tane boş olsun. Paramızdan banka alalım. Bir 4 lira daha alalım. 1 liraya alabiliyoruz anca. Eskiden 1 liraydı. Bakalım şimdi kaç paraymış. Gidelim, görelim.
Aynı tane.
Ha, yes, doğrudur. Şimdi geldik. Hangisiydi? Şu muydu? Yes, hayır.
Yok, o değil, alttaki.
Ha.
Yok, üstte bir üsttekiymiş.
Tamam, bir üsttekiymiş o zaman. Bu renk dedik. Bir tane aldık. 8 tane almamız lazım. 2 oldu. Oldu mu? Onu da bilmiyorum.
Oldu.
Bakalım üstümüze. Bir tane var. Niye? Ha. Anacığım, anacığım, anacığım. Üstümüzde bir tane boş olmadığı için. Demek ki şey yapmıyor.
Saymıyor.
Saymıyor. Almıyor üstümüze. O zaman Elif Ring'i bankaya bırakalım. Seni alalım. Seni atalım. Bunu buradan alalım. Üstümüzde 8 tane mi oluyor? Üst üste gelmiyor bunlar ya.
Gelmiyor, bilmiyorum ki.
Tamam, Elif Ring'imizi taktık buraya tekrar.
Bakalım bir deneyelim.
Bakalım, deneyelim.
Bir mi geliyor? Üst üste gelmesi çok normal.
Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi.
İki oldu. 3 oldu. Ha, anladım.
4 oldu.
Üstün dolu diye o yüzden vermiyor.
Üstüm. Ha, yes, doğrudur. Bir tane daha aldık.
Kaç oldu? Bir bak.
Bir tane daha aldık. Bakalım kaç olmuş? 7. Bir tane daha alıyoruz.
Bir tane
8. Bakalım üstümüzdekilere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane.
al.
Tamamdır. 8 tane var. Deneyelim. Şimdi tıkladık.
O.
Yes dedik. 1, 2, 3,
Tamam. 50.
50 tane bundan.
5.
5 tane bundan. Bir tane de bundan koyduk. Haydi bakalım. Bastık. Yandı. Yapacak bir şeyimiz yok. Biraz bekleyelim. Bekleyelim biraz.
Şimdi deneyelim gene bedene.
Bir tane koy.
Bir
Şundan koy bir tane.
tane bundan koyalım. Ondan sonra bir tane daha bunu atalım.
Tamam. Evet öyle.
Bir 50 atalım. Sonra bir tane daha bundan koyalım.
Yeter. Zaten 50 bu.
Bir tane de bundan koyalım. Yok 5 tane, 4 tane daha koyacağız. Pardon. Koyduk. Bastık. Olmadı. Yapacak bir şeyimiz yok. Ondan sonra Elif metalları atalım. Attık. 3 tane Elif metal. Evet, doğrudur. Bu sefer şuradan başlayalım. 5, 50, bir tane koyduk. Biraz bekleyelim. Bekledik. Hadi bismillah. Olmadı be. Şimdi biz bunları koyalım başa. Deneyelim bunlarla bakalım.
Hmm.
5 koyduk. Elif, Elif, Elif. Doğru mudur? Doğrudur. Ondan sonra bakalım. Haydi. Hadi koçum. Hadi bir tane gel be. Şansımıza. Bastım. Bu da yandı. Üstümüzdekileri çıkartalım.
Alttaki şey alttan ikinciydi.
Ay dur, yanlış oldu. Burada ne var? Şu var.
O gelecek o.
Yok yok. Bunları koyacağım tek.
Mehmet abi. Doğru.
Aslında dur ring time ring yapalım. Dur ring yapalım. Ringleri koyduk. Bu sefer de şundan yapalım. 50 koyduk. Buradan bir tane koyduk. Buradan 5 koyduk. Ya hak. Hay ağzına da. Bir tane geç be. Nasibimize bir tane be. Tamam. Bunları koyduk. Bir tane koyduk. 50 tane attık. 5 tane koyduk. Evet. Oo. Bir tane daha almamız lazım. Bir tane eksik almışık.
Yok. Yok almadım.
Koydum.
Tamam.
Yok bundan.
Ben bir tane.
Bir tane eksikmiş.
Alırsın.
3, 2, 1.
9 taneymiş.
Ya hak. Ağzına be. Bir tane lan. Bir tane lan.
Bir tane lira aldım.
Şimdi gidelim. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi şuradan bir 5 lira alalım üstümüze. Olsun. Son çekelim.
Şuradan bakalım var mı?
Hı,
Yok, yetmeyecek.
ha, 50 tane lazım.
50, 50.
50'ye 5 lazım.
Yok, 50'ye bu yetecek de. Ha, bu da yetmiyormuş.
Yok lan 5, 10, 15.
5, 10, 10. Tamam, bu yetiyormuş.
Orada orada.
Nerede? Burada mı?
Onda. Ha.
Ha, varmış.
50 tane.
Tamam. 50 tane çekelim. Gidelim. 2 tane var. 3 tane kırdıracağız.
Aa, bir tane geçtim be.
Bir tane be. Nasibimiz için bir tane geçmiyor mu ya? Hadi ya. Hadi oğlum. Bir tane.
Bir tane geçsin gel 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 olsun ya.
Buy. Hayır. Bu da yanlışmış. Vazgeçtik.
Oh.
Buy dedik. Bir tane aldık. Üstümüze 3. Şimdi bana bastık.
Agility yap. Agility yap.
Agility bir tane koyduk. Bir de koyduk. 50 koyduk. Bunu koyduk. 5 koyduk. Biraz bekledik. Bastım. Ağzına yüzüne be. En son silver'a atalım.
Silver atma.
Dur.
Silver at.
Koyma. Bunu koy. Şunu koy. Sonra 50 tane bunu koy. Bunun arkasına 5 koy. Şunun arkasına 2 tane koy. Bakalım deneyelim. Bu sefer nasıl oluyor? Biraz bekleyelim. Hadi oğlum. Hadi bir tane be. Nasibimiz için. 3, 2, 1. Bastım. Geçti.
Helal be.
Bir tane geçti.
Tamam.
Platinum Ring geçti.
Gel gel.
Tamamdır. Diğerini de atalım. Şansımız Platinum Ring'den geçti. 3 tane koyduk. Bir tane koyduk. 50 taneyi koyduk. Buradan 5 koyduk. Bekleyelim biraz daha. Evet. Vazgeçti arkadaş. Bu bekle ben yazayım.
Bekle bir dakika. Yaz.
İstiyorsa.
Yaz gel ben yaz.
Tamam.
Bekle. Videosunu yapsana kanka ya.
Bekle. Bekle. Arkadaş basacakmış. Kuzenim basacakmış. Koydum onun için. Onun için de 5 tane de koydum. Kendi takılarını kendisi koysun. Koysun. 3, 2, 1. Bırak. Olmadı. Nasibimiz yokmuş. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.